X üç çekilişimiz olacak. Bilginiz olsun bu arada. Bilmeyenler için söylüyorum. Açılışımız, e, çekilişimize katılmak için Cuma şartlarımız neydi lan? Ben unuttum. Valla bu aralar var ya ben. Ah, molotofumuz geldi. Güzel. İlk üç x'imiz geldi.
Bunlar niye çarpmıyor?
E, çarpmıyor, çarpmıyor. Yapacak bir şey yok.
Buxi sadece YouTube'dan izleyenler katılıyor. TikTok'tan izleyenleri katmıyoruz. Iy şuna bak. Nasıl dönüyor görüyor musun?
Leş. Bu ne la? Çok kötü sana geliyor. Niye öyle?
Normalde ben hep en son X Suite'de var ya hep tek atıp duruyordum böyle.
Ben kaç tane X üç çıkarttım ha Cuma?
on altı diyor. Bu çarpanları falan niye yazmıyor bende?
E, vurmuyor. Çarpan vurmuyor.
Şaka yapıyorsun.
E, vurmadı ki şu anda. Normalde on altı veriyor zaten ona.
Oha. Ben daha bu kadar kötü kutu açılımı görmedim bu arada.
Tabii canım. Hiç. <laughs>
Şaka yapmıyorum.
Hiçbir şey gelmedi bu arada. Anlamadı bile. Çok kötü Cuma. Bu ne? Böyle yapmasaydı.
Ya bu ne?
Bence böyle yapmasaydı.
Nasıl yapıyor?
Çık, çık gir bir daha kutuya. Çık gir, çık gir.
Zamanla mı gerek kutuya?
Valla bilmiyorum ki niye bu kadar kötü geliyor sana?
Şuradan bir şey yükseltiyor. Ben ne bileyim. Aa, koleksiyon yükseldi.
O ne la? Vay.
Koleksiyonumuz yetmiş beş oldu.
Para var, huzur var.
Aa bu ne? Şaka yapıyor.
Araba bu ne?
Bana aldım.
Şey ya. Ha Mustafa. Var o. O yüzden şey yapmıyoruz artık. Umursamıyoruz. Biz öyle şeyler biz öyle şeylere bakmıyoruz arkadaşlar.
Koleksiyon
Olduğu için e, umursamıyoruz. Bir X suite'e tekrar devam et.
nerede o? O, o ünvanı takayım bir dakika, o ünvanı takmak istiyorum.
Şeye gir. Ay, heh, buradan gireceğim.
Tamam.
Aynen öyle. Oo. Bugün U C dağıtımımız yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tekli basma ya. Bas onu iyi geç. Parlamıyor ya sen de Cuma. Hiç parlamıyor.
Abi bu niye bu kadar kötü ben anlamadım.
Niye öyle?
<laughs>
Hiç parlamıyor ya.
Aha üç soldan alabiliyoruz bu arada.
Alma alma. Alma alma.
Çıkmaz bence ya, önce alak.
Bas. Bas bas. Alırsam boşa gider.
Doğru doğru.
Bas.
Çatır çatır dağıtıyordu ya bu X Suite'i. Ne oldu buna?
Ne bu?
Ha, parladı bu sefer Cuma. Tamam geldi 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 geldi.
Ne geldi?
X Suite geldi.
Geldi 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 diye. <laughs> Hani abi?
Asti be, bu gelmiş. <laughs> Çok parladı biliyor musun?
X geldi. <laughs> Aldım parlamayı.
<laughs>
<laughs> Parladı diyor.
Çok parladı ekran ya.
Aa parladı.
Aa, geldi geldi bu sefer. Bu sefer geldi bak.
Hadi lan bu sefer çıktım bence hadi.
X Suite'imiz hayırlı olsun arkadaşlar.
Aa bu çıkmıştı zaten bana.
Ya yapma ya. Hadi onunla çarp.
Aa bu niye çarpan yok?
Çarpmıyor ya.
Hiç çarpmadı.
Şans yok çünkü. Ben de vallahi şans yok.
Çarpmayı mı kaldırdılar?
Hadi ya X. Yok. Kaç pa- kaç parçam var yazıdan göremiyorum ben ama.
dört yüz yirmi sekiz.
Çok kötü.
Leş gibi ya. Ve bende zaten her şey vardı he.
Bitti mi hocam?
Her şey vardı zaten. Hiçbir şey çıkmadı bu arada, bir şey diyeyim mi?
Çek o zaman X Suite'i çek, yapacak bir şey yok. Hasar o parçayı yükseltir bir şekilde, çekilişte veririz, yapacak bir şey yok. Çek X Suite'ini.
Kalsın ya, ben onu çıkartacağım. Çekersek şu an mantıksız olmaz mı?
Yok, X Suite çıkarsa gene bin para veriyor.
Ha öyle mi?
Tabii tabii. Olur da X Suite gelirse şey yaparız. Ee, bin parça veriyor. Sonradan çıkarsa yüz altmış parça veriyor.
Hmm, ben şu an bunu alsam e, X suyu çıksa bir parça gelecek öyle mi?
Aynen. Aynen.
O zaman alayım, bir şey değişmiyor.
Al al. Al al, hiçbir şey değişmiyor şu an. Ama mesela çıktı bin parça verdi ya, ikinci çıkmaya da şey veriyor. yüz altmış parça veriyor. İyi hadi hayırlı olsun.
He anladım anladım.
Hayırlı olsun kardeş.
Garantiden aldım. Normalde var ya tek tek böyle onu C'ye çıkartıyordum ben.
Oo, çatır çutur atıyordu ya sana, hiç atmadı ki, ben anlamadım. Ben kaç tane X üç çıkarttım?
Ha bak yazdı zaten. Ekrana yazdı o yazı. Bir daha çıkarırsan dedi bin parçaya dönüşecek dedi.
Ha.
Tabi çıkarsa. Şuna baksana.
Çıkar çıkar. Çıkar. Biz, biz sekiz K bassak senin hesaba on numara çıkar.